Aloe vera'nın mucizevi faydaları. Antik Mısır'da ölümsüzlük bitkisi olarak adlandırılan aloe vera, tropikal iklimlerde yetişen ve yüzyıllardır şifa kaynağı olarak kullanılan kaktüs gibi yapraklarında su depolayan bir bitki türüdür. Aloe vera suyuysa bitkinin yapraklarından elde edilen yapışkan ve jelimsi bir sıvıdır. Kolayca içeceklerinize ekleyebileceğiniz aloe vera suyu insan vücudu için pratik bir besin takviyesidir. İşte size saf, renksiz ve iyileştirici aloe verayı kullanmak için sekiz neden. bir. Zengin bir alkalilik seviyesine sahiptir. Asidik pH'lı bir vücut hastalıkların üremesi için zemin hazırlar. Aloe vera zengin alkali içeriğiyle sizi hastalıklardan korur. İçeceklerinize bir miktar ekleyerek vücudunuzda oluşacak asit birikmesini engelleyip sindirim sistemi problemleri, tansiyon ve diyabet gibi hastalıklardan korunabilirsiniz. iki. Muhteşem bir su kaynağıdır. Aloe vera bitkisi yoğun su bulunduran yapısıyla dehidrasyonu önlemek veya tedavi etmek için kullanılabilir. Ayrıca aloe vera muhteşem bir su kaynağı olduğundan vücut detoksuna, böbrek fonksiyonlarınızın doğru çalışmasına ve ödem atmaya da yardımcı olur. üç. Karaciğer fonksiyonunu düzenler. Detoks deyince sağlıklı bir karaciğer kilit kelimedir. Aloe vera suyu zengin ve nemlendirici içeriğiyle karaciğerinizi sağlıklı tutmak için harika bir seçenektir. Çünkü vücudunuz yeterince su aldığında karaciğer fonksiyonlarınız da en iyi şekilde çalışır. dört. Kabızlığı önler. Aloe vera suyu içmek bağırsaklarınızdaki su içeriğini arttırmanıza yardımcı olur. Araştırmalar bağırsak su içeriğinin arttırılmasıyla bağırsak kaslarının uyarılması arasında bir ilişki olduğunu göstermiştir. Kabızsanız veya sık sık kabızlık sorunu yaşıyorsanız günlük rutininize aloe vera suyu eklemeyi deneyin. Ayrıca bu şifalı bitkinin suyu bağırsaklarınızdaki sağlıklı bakteri üretimini arttırarak bağırsak floranızı da dengede tutar. beş. Cildi güzelleştirir. Aloe vera zengin antioksidan, vitamin kaynağı olması ve nemlendirici özellikleriyle cilde sürüldüğünde sivilce oluşumunu engeller. Sedef hastalığı, dermatit gibi cilt hastalıklarının azalmasına yardımcı olur. Ayrıca içerdiği önemli bileşiklerin ultraviyoleyi etkisizleştirdiği, mevcut ultraviyole ışını hasarlarını onardığı ve ince çizgilerin oluşmasını önlediği bilinmektedir. altı. Vitamin deposu. Aloe vera bir amino asit, antioksidan, vitamin ve mineral deposudur. B, C, E vitaminleri, kalsiyum, magnezyum, çinko ve folik asit içerir. Aynı zamanda B on iki vitamininin çok az sayıdaki bitki kaynaklarından biridir. Bu yönüyle vejetaryenler ve veganlar için tercih sebebi olabilir.
yedi. Sindirime yardımcı olur. Aloe vera, vücudunuzdaki şeker ve yağın parçalanmasına yardımcı olan ve sindirimin sorunsuz çalışmasını sağlayan çeşitli enzimler içerir. Ayrıca iki bin on üçte medikal bir dergide yayımlanan çalışmada aloe vera suyunun huzursuz bağırsak sendromu hastalarının ağrılarını azalttığını kanıtlamıştır. sekiz. Yanıkların iyileşmesini hızlandırır. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi aloe vera jelini bin dokuz yüz elli dokuz yılında cilt yanıkları için reçetesiz satılan bir ilaç olarak onaylamıştır. Yapılan dört deneysel çalışma sonucunda aloe vera'nın geleneksel ilaçlara kıyasla yanıkların iyileşme süresini yaklaşık dokuz gün azalttığı kanıtlanmıştır. Yani aloe vera jelini cildinizdeki yanık oluşmuş bölgeye uyguladığınızda iyileşme sürecini kısaltmış olursunuz. Unutmadan, aloe vera çoğu içeceğin aksine şeker içermez ve kalori bakımından da oldukça avantajlı bir seçim olabilir. Ama yine de günde bir bardaktan fazla tüketmemeye dikkat edin.